Evet, merhaba arkadaşlar diyoruz. Bugün Emir'le ne yapacağız? Ne yapacağız babacığım?
Kumbara.
Kumbaradaki paraları sayacağız, değil mi?
Evet.
Sayalım mı?
Evet.
Bakalım arkadaşlar, Emir'in kaç parası olmuş? Wow, hepsi, bunların hepsi kumbaradan mı çıktı?
Hı hı.
He?
Hı hı.
Çıkart bakalım kumbaranda ne kadar para var, sayalım. Bunlar kağıt paralardı. Böyle içinde, değil mi babacığım? Şimdi sen paraları dök bakalım hepsini masanın üstüne. Bir bakalım kaç paramız var. Kaç para olmuş? Dök bakalım, ben şöyle tutayım dökülmesin. Tamam, paraları çıkart. Paraları çıkart, onu da çıkart. Dök bakalım yere şimdi, bir sayalım paralar ne kadar. Dök yere. Buraya dök paraları. Dök. Dök, sonra sayarız. Ben tamam, ben böyle dök, elimi tutayım yere dökülmesin. Dök bakalım yavaşça. Dök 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 babacığım, dök. Evet. Wow. Çocuklar görüyor musunuz?
Dur bakayım, dur bakayım. Dur bakayım.
Evet. Şimdi Emir'in paralarını sayacağız. Bakalım Emir'in kaç tane Atatürk var?
<laughs>
Evet. <laughs> Şimdi babacığım say bakalım. Say bakalım paralarını. At bakalım tek tek hadi.
On, oy.
Sen, a, hemen hem say hem at.
Sekiz, oy. Bir.
Devam et.
Ha ben böyle, bak böyle.
Ha, oradan mı yapacaksın? Tamam.
Arkadaşlar bakın. Ben nasıl atıyorum. İki,
Tamam.
bir, on, on, sekiz,
Devam et. Güzel gidiyor. Aferin.
altı,
Aferin.
on, on,
Gördünüz mü arkadaşlar? Emir saymayı da öğrendi.
sekiz,
Sayıları da artık sayıyor. Kumbarasındaki paraları saydık.
bir,
Bakalım kaç paramız var göreceğiz şimdi.
on, sekiz, bir, altı, on, bir, altı,
Aferin. Evet, devam et, devam et. Biraz hızlı, biraz hızlı.
on, bir, on, sekiz, altı, on, on, beş, sekiz, altı, on,
Evet. Evet.
On, on,
Evet, evet iyi gidiyoruz arkadaşlar.
on, on,
Sizce kaç para çıkacak bunun içinden? Bakalım, sayalım, görelim.
altı,
Tahmin edin bakalım. Arkadaşlar yorumlara yazın kaç para burada çıkacak?
on,
Emir'in de bayağı paralar birikmiş.
on, sekiz. Baba bak.
Aa, smile. Aa, harika. Kim yaptı onu?
Ee, ben kendim.
Kendin mi yaptın?
Evet.
Hmm. Evet arkadaşlar, saymaya devam ediyoruz.
On,
Emir'in kumbarasında kaç para birikmiş?
on, oy. Yanıma gelsin bir. Ay, o, bir, sekiz, on, oy. <laughs>
<laughs> Hadi koçum, hadi, aferin sana.
On,
Arkadaşlar Emir gerçekten bu arada para saymayı da öğrendi.
sekiz.
Hiç onu geçmiyoruz ama evet.
Arkada iki, dört, beş, altı, on, on. Hepsi var.
Hepsi var. Hadi yapıştır babacığım kumbarayı. Doldur bakalım, sayarak doldur. Sayarak doldur, sayarak. Kaç para oldu?
On.
on, <laughs> hiç on bir olmuyor mu bu?
Oluyor. Ha, bu on bir, on.
Ee, hadi o zaman. Ha, o on bir mi? Tamam. on iki nerede?
On iki burada.
Tam on ikiyi at.
On.
Evet, on üç nerede?
On üç burada.
on üçü at. on dört nerede?
Burada.
Tam on dördü at. Evet. Başka?
Başka burada.
Evet. Bu paranın üstünde bir resim var. Bu kim?
Resim ben, ben yazdım onu.
Bu kim bu? Bu hayır, bu, bu kimin fotoğrafı bu?
Ben yazdım ben. Ee, Atatürk.
Atatürk değil mi bu? Evet. At bakalım. Kaç oldu şimdi? on dört mü oldu?
Evet, on dört. Ama tam bitecek.
on beş nerede? Tam on beş nerede?
On.
Tam onu ben veririm sana. Tam sen devam et.
Aa,
Sen doldur baboş.
on beş burada. on sekiz burada. on dört burada.
Evet, paralar biriksin. Bu paralarla ne alacağız biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne?
Emir'e bir tane oyun tableti alacağız. Bolca böyle süper oyunları tabletinden oynayacak.
Sonra arkadaşlar tekne alacağız ve sonra da jelibon alacağız.
Jelibon da mı alalım?
Hı?
Tamam babacığım. Biriktir bakalım paraları, tekne alalım. Tekneyi nasıl uzaktan kumandalı denizde yüzdürmek için mi?
Hay bak bak.
Hı.
Şimdi onu havuza bırakıyorsun. Dalgalar gelince bozuldu gidiyor, uçuyor böyle.
<laughs> Tamam babacığım. Doldur paraları.
Diğer robot.
Doldur paraları babacığım.
Ee, bitiyor zaten.
Bitiyor mu?
Evet. Kaç tane doldurdum oğlum?
<laughs> Babacığım, arkadaşlara buradan söylemek istediğin bir şey var mı?
Var.
Paralarını biriktirsinler, çarçur etsin, etmesinler, abur cubur almasınlar. Abur cubur değil mi?
Evet.
Hani paralarını biriktirsinler, doğru mu?
Sonra çürür ağzını. Arkadaşlar.
Ee, şu tabii şeker fazla yemeyin. Şimdi kağıt paralarımızı dolduralım.
Olmaz o iş olmaz.
Hayır, kapağı aç koy içine.
Ben bunu koyayım bak sadece.
E, girmez ki öyle babuş.
Bak.
Öyle nasıl girsin? Hayır, baksana öyle zor girer. Çok katlaman lazım.
Neden?
Girmez çünkü.
Ay ben kalkayım.
E, katlasan da girmez. Daha çok bu bozuk para için. Biz o paraları nasıl yapıyorduk? Kapağını açıyorduk, içine koyuyorduk baboş. Babacım, Minecraft tişörtün de ne güzelmiş, göster bakayım.
Bakın arkadaşlar.
Wow. Minecraft'ta oynamayı çok seviyorsun, doğru mu?
Evet.
Evet. Minecraft'ı da bir ne yapalım? Oynayalım tekrar istersen, bir ara bir paylaşalım. Sok bakalım hadi, sokabilecek misin? Ben yardımcı olayım mı? Aha, dur, dur şu a, şurayı biraz daha. Heh, biraz daha. Girmek üzere. Dur oğlum. Dur, aferin. Şimdi şimdi gönder.
Sıkıştı ay ayağı sıkıştı. Ben dedim sana çok çok zor yapar.
Aferin. Evet, bence sen ne yap biliyor musun? Kapağını aç, hepsini koy. Say paraları. Kaç para attın içine şimdi? beş lira para attık. Bu beş liramız daha on lira. on liramız daha var yirmi lira. yirmi liramız var daha kırk lira. yirmi daha koyarsak altmış lira paramız var.
Dur baba elleme sen para.
Bozuklar, bozuklar kaç para vardı babacım?
Allah'ım. <laughs> Ya bir şey.
Bozuklar kaç paraydı bozuklar?
On.
Evet, on lirada bozuğumuz var. yetmiş lira kumbaramızda para birikmiş bu arada. Hadi bakalım. Aferin. Gönder.
Bana yardım etme.
İyi de, ya tamam babacım, yırtmalısın. Dur bakayım bir. Dur bir. Dur bir. Bu tarafa çevir bakayım. Heh, şimdi gönder. Gönder.
<laughs>
Aferin oğluma benim.
Sıra bu da.
Tamam. Hadi babacım. Onu da gönder.
Baba koyuyor.
He?
Bak bak bunu nasıl koyalım? Ya ben burayı konuştum.
Tam koymana gerek yok. Al. İstediğin zaman öyle gene tekrardan yapabiliriz.
Sıkıştı. Tişörtüm sıkıştı.
E, tamam, çıkarttın mı?
Tişörtüm.
Tamam. Şimdi şimdi e, arkadaşlara kaç paramız varmış?
On sekiz bir.
on sekiz bir. Yani toplam bizim yetmiş lira kumbaramızda para birikmiş. Doğru mu babacığım?
Aa, ay.
Ne yapacağız şimdi bu parayla? Hayalin ne?
Tekne alacağız.
Tekne alacağız. Kaç kişilik tekne alalım? Kimler bindirelim bu tekneye?
Oğlum küçücük oğlum bu.
Ha, oyuncak mı alalım?
Evet.
E, babacığım ben de sandım gerçek motor yat alalım diyorsun. Onun için bayağı bir para biriktirmemiz lazım.
Burada da arkada şey var. Jet gidince gum uçuyor geri.
Öyle mi dersin?
Evet. Hep bizim sporlarda oynayalım onu.
Ha, su sporlarında oynayacağız.
Evet.
Ama o yazın. Şimdi kış olduğu için ee, artık yaza kaldı bu hevesimiz. <laughs> Babacığım, arkadaşlara bir demek istediğin bir şey var mı?
Evet.
Seviyor musun?
Arkadaşlar ben bu oyunu bitirmiştim arkadaşlar artık bana. Bak böyle bir şey görüyorsunuz. İpten böyle yapıyorsunuz. Hemen bırakıyorsunuz. Arabayı açıyorsunuz. Hemen böyle bir artık adam orada var ama ölüyorsunuz.
Öyle mi? Tamam, o oyunu da oynasınlar mı?
Evet.
Bizi izlesin mi, izlemeye devam etsinler. Abone abone olsunlar mı?
Arkadaşlar. Evet.
Hı?
Poyraz'la video çekmiştik.
Poyraz'la da mı çektiniz?
Evet.
O, o tamam, o videoyu da atacağız. O videoyu da izlesinler. Ha, Poyraz'la Spider-Man yapmıştık, doğru mu?
Evet.
Hmm. Şimdi e, arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Bizi izlemeye devam edin de. Sizi çok seviyoruz de. Öpüyorum. Görüşmek üzere de, bay bay yap.
Öpüyorum. Bye bye.
Öpücük at.